Kenan İmirzalıoğlu'na akşam saatlerinde oturduğu semt olan Cihangir'de rastlıyoruz.
İyi akşamlar. Kenan Bey.
Doğru yerdeyiz.
Nasılsınız efendim?
Kenan İmirzalıoğlu tüm içtenliğiyle bir çay teklifinde bulunuyor muhabirlere.
Gelin yukarıda bir şeyler içelim.
Gerçekten Eminönü'nde değiliz inşallah.
Hadi size bir çay, çay ısmarlayayım.
Dizi sürelerinin uzunluğundan şikayet eden Kenan İmirzalıoğlu, Karadayı dizisinden sonra setlere veda etmişti.
Dizilerin süreleriyle ilgili sıkıntımız var.
Şimdilerde ise sinema filmi ya da dizi projesi yok.
Henüz yeni bir projem yok. Olduğu zaman haberiniz olur zaten.
Peki bir sinema filmi var mı efendim? Gerçekten çok
Yok, olduğu zaman haberiniz olur diyorum. Konuştuğumuz şeyler var da şu an henüz gündeme gelen bir şey yok.
Son günlerde Sinem Kobal'ın ailesiyle tanıştığı haberleriyle gündeme gelmişti.
gazetede haberler çıktı. Yani aileler tanıştı diye.
İşte oraya geldim. Evet.
Ya en azından birinci ağızdan sizden öğrensek.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlar, daha önce dediğim gibi haberi siz yazıyorsunuz, sonra gelip bana soruyorsunuz.
Efendim sizden öğrenelim.
Yok.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz.
<laughs> Allahu Ekber.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ne başlangıç.